Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Mayıs iki bin yirmi. Özel bir gün. Özel olmasının sebebi de, e, bundan kırk sekiz yıl önce altı Mayıs'ta üç tane fidan idam edildi. Ben o dönemleri yaşamadım. E, yetmişlerin sonunda dünyaya geldim. Hatta onunla ilgili ilginç bir anısı var ailemin. Babam ismimi Barış koymak istiyor. Soyadım Savaş olduğu için. E, fakat nüfus müdürlüğünde ismimi Barış koymuyorlar. Deniz koymak istiyor. Deniz de koymuyorlar. Devrim diyor. Onu da nüfus müdürü kibarca uyarıyor. Diyor abi sıkıntılı dönemler, çocuğun geleceğinde sıkıntı olmasın diye. Ve ismim rahmetli dedemin ismi oluyor diyeyim. Böyle ilginç bir olay. Yani toplum baskısı o kadar çok etkili ki insanlar üzerinde. E, isim koyarken bile bu baskı hissediliyor. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan boş adamlar değillerdi. Siyaset yapmak için veya politika yapmak için aktivistlik de yapmıyorlardı. Bunlar hakikaten birer halk kahramanıydı. Bunu nereden biliyoruz? Çok zordur. Yani yirmi beş yaşında, e, Türkiye'nin o dönemdeki ve şu anda bile dünyanın en iyi üniversitelerinden birinde okurken bir anda halk için, işçi için, köylü için, e, kendi vatanının bağımsızlığı için emperyalist güçlere, sömürücü güçlere hayır diyebilmek her baba yiğidin harcı değil. Deniz Gezmiş İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyor. E, kendisi Karadenizlidir aslen. Fakat Türk ve Kürt kardeşlerini de savunan yıllarda ender kişiliklerden birisidir. Babasına yazdığı mektubu okumanızı tavsiye ederim. Çok ilginç bir mektuptur. Avukatının bir de yazmış olduğu birkaç tane not var. Onlar da ilginç. Yani vatanını sevdiklerini gösteren şeyler bunlar. Ee, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan da ODTÜ'de okuyorlar. Yani yaşasalardı şu anda belki de Türk siyasetine yön veren yahut da paralarla oynayan zengin insanlar olacaklardı. Ama onlar bu yolu seçmediler. Onlar devrim yolunu seçtiler ve bu yolda da canlarını verdiler. Siyaset yapmak istemiyorum. Ama vatanını sevmek böyle bir şey. Gerektiği zaman canını vermek. Sağ ve sol siyasi kimlikle de bu konuşmayı yapmıyorum. yirmi beş yaşında gençlerin ölmesi her zaman üzücü. Sağlıcakla kalın dostlar.